Vallahi kız polis ki eline sağlık. Mükemmel olmuş hamburger.
Teşekkür ederim Gürol ya. Bu arada Alper hala gelmedi yemek yemeye. Bak ona çok güzel yemek hazırladım.
Allah Allah, yemek yemeye gelmiyor mu?
Evet ya, bilmiyorum gelmiyor. Çağırdım ama ses vermiyor bana. Bir gidip baksana sen en iyisi.
Tamam ya, merak etme. Ben onu şimdi aşağı indiririm, tamam mı? Hmm, Vallahi çok güzel olmuş hamburger. Alper aşağıya gel hadi Alper. Yemek hazır. Alper. Allah Allah ya, bu çocuk neden gelmiyor aşağıya? Neyse gideyim yanında konuşayım en iyisi. O arkadaşlar merhaba, sen kendinize hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, değil mi çalışkansı? Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın ve kanalımıza abone olun ve sonra arkadaşlar yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve bu arada yorumlara da çalışkan erlisi ölmez. Bu saat bitmez zanlarında yorumlara kalp atıyorum ve yorumlarını da beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın ve ben de isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. O zaman çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Tuğba, Gökçe, Yunus, Enes, Cihan, İlker, Aleyna, Kübra, Batuhan, İbrahim, Yağmur, Fırat. Evet arkadaşlar, bunlar videomuzdan bir şey. Kanalımıza abone olmuş. Sizin isminizi arkadaşlar böyle bir dakika videoda okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğeneceksiniz ve kanalımıza abone olacaksınız ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayacaksınız. Eğer bu şey yaparsanız ben de bir dahaki videoda isminizi okuyacağım. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Gidelim bir Alper'in yanına. Acaba Alper aşağı neden gelmiyor? Acaba Alper neden morali bozuk arkadaşlar? Alper oğlum.
Odaya girme baba. Senin yüzünü görmek istemiyorum ben, tamam mı?
Alper neden odaya girmemi istemiyorsun?
Babacım gelme. Seninle bir daha konuşmayacağım. Git başımdan diyorum sana, git.
Alper neden ya? Bak hadi oğlum içeri gireyim hadi.
Hayır gitme, git.
Aa yeter ama ha. Odaya ben o zaman zorla gireyim, tamam mı?
Neden gidiyorsun benim odama ya?
Alper bak aşağı neden gelmiyorsun? Sabah ne güzel kahvaltı ettim ben. Bak kız polisi sana çok güzel bir tane sosisli sandviç hazırlamış. Neden gelmiyorsun aşağıya? Bak saat iki olmuş hem de.
Babacım ya ben bir daha istemiyorum aşağı gelmek. Seninle konuşmak istemiyorum.
Peki neden bunu yapıyorsun?
Çünkü babacım ben annemi özledim yani. Annemi istiyorum.
Bak Alper ama annen seni vurdu, hatırlamıyor musun? Annem beni aldattı.
Evet ama onların hepsi yalanmış babacım. Aslında onu iksir içirmişler, iksir.
Ya Alper ya gözünü seveyim ya, yalan atma. <laughs> Alper o yalanlara inanıyor musun sen?
Babacım ya evet, anneme iksir içirmişler. Yoksa annem beni vurmaz biliyorsun. Annem beni çok seviyor. Senden daha çok seviyor beni.
Ee, evet yani biliyorum benden daha çok seviyor seni ama yani. Ama yine de vurdu yani nasıl olsa da, değil mi?
Olsun babacım ya. Ben bana ne? Ben anneme geri istiyorum. Anneme geri istiyorum.
Alper hadi aşağıya.
Gelmeyeceğim.
Bak Alper dünden beri bir şey yemiyorsun bak, olmaz öyle, hadi gidiyoruz.
Bırak beni ya. Ya bırak beni, bırak. Ben odama geri gideceğim.
Hayır odana falan geri gitmiyorsun. Aşağı gidiyorsun şimdi, yemeğini yiyorsun, tamam mı?
Ben yemek yemeyeceğim ya. İstemiyorum ben yemek yemek. Bana ne, bana ne?
Bak bak sana çok güzel e, kız bursiki suslu yem sandviç hazırlamış. Al bakın. Ya görüyor musun?
İstemiyorum Ben yemek yemek istemiyorum. Anlamıyor mu baba?
Hayır bana ne, yiyeceksin. Bak iyice güçsüz kaldın ha. Ye bunu yoksa büyümezsin.
Bu arada ben büyümek de istemiyorum. Ben annemi istiyorum sadece.
Öf be, Allah Allah ya.
Ne oldu Gürol, ne istiyormuş Alper?
Ya kız polis sevgilimi istiyormuş geri ya. Annesini geri istiyormuş eve.
Ama bak Alper, o seni vurdu yani biliyorsun.
Hayır beni vurmadı. O beni vurmadı. Bana öyle bir şey yapmaz. Onu eksiği içirmişler bir kere.
Allah Allah ya. Her neyse tamamdır. Hadi bakalım sen e, Alper sen sandviçini bak, sana söz, sana oyuncak almaya gideceğiz, tamam mı?
İstemiyorum ben oyuncak istemiyorum. Ben annemi istiyorum.
Lan oğlum sen Alper'i vursun diye kız polisi iksir mi içirdin lan?
Ha, ha kardeş iksir mi içirdin bakalım ha? Hadi söylesen oğlum vurayım mı lan seni?
Aa, durun durun vurmayın beni vurmayın. İksir falan içirmedim. Yalan söylüyor kız polis.
Hayır ya, yemin ediyorum bak ya Arda vallahi bana iksir içirdi. Bana su gibi böyle bir şey verdi. Sonra ben de işte delirdim ve Alper'e vurdum. Bak yemin ediyorum bak yerin atıyor.
Bak oğlum yalan atma bak, biz yalnız sevmeyiz ha. Yalan günahtır ha. Ona göre tamam mı? Bak oğlum vururum seni. Arda vurayım mı kardeş?
Yok yok merak etme Sado. Şu an vurma. Oğlum bak sen bize yalan söylüyorsun bak belli. Bak doğruyu söyle kurtul bak, tamam mı? Çünkü senin yüzünden bir evlilik bitti lan. Şu ortada bir tane çocuk kaldı oğlum.
Evet oğlum duyuyor mu la bizi? Hadi şimdi ya doğruyu söylersin ya da senin canını alırım ben Azrail. <laughs>
Aa, tamam tamam tamam. Lütfen sakin olun. Ee, şey ben evet iksir içirdim. İksir içirdim.
Allah seni kahretsin. Allah belanı versin seni pislik adam.
Ee, lütfen bana bir şey yapmayın lütfen.
Ne yapayım kardeş, vurayım mı? Arda vurayım mı? Vur da vurayım la. Ciğerlerini sökeyim oğlum.
Dur dur dur. Sado vurma oğlum ya. Biz şimdi bunları barıştıracağız, tamam mı? Gürol'la kız polisi barıştıracağız. Onlar ayrıldı biliyorsun yani.
Ha anladım. <laughs>
Lütfen bana bir şey yapmayın. Asad abi lütfen bana bir şey yapma.
Öne dön lan, öne dön. Hadi hadi caz yapma. Alırım aklını.
Ee, tamam tamam tamam. <laughs> Çok korkuyorum ya. Lütfen beni öldürmeyin. Yeter ki beni öldürmeyin. Vallahi bir daha sataşmayacağım abi size. Vallahi sataşmayacağım. Ne isterseniz yaparım lütfen.
Tamamdır. Şimdi ne istersen yapacaksın, tamam mı?
Ee, tamam abi vallahi söz yapacağım söz.
Aferin. Bak şimdi ben gidiyorum içeri. Gürol'u buraya çağıracağım, tamam mı? Bak Gürol'u teker teker ne yaptıklarını hepsini anlatacaksın ve kız polisi Gürol tekrardan başlayacak. Duyuyor musun beni?
Ama abi ben e, kız polisi seviyordum ya.
Kes lan sesini, kes sesini.
Oğlum hala sen seviyor mu diyorsun la? Ha? Seviyor mu diyorsun la? Oğlum alırım la canını. La bak ya dinlersin bizi ya da canını alırım la. Oğlum la duyuyor mu la? Ha? Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun ha?
Aa, tamam abi sana bakıyorum.
Ha, aferin. Silah da sana bakıyor. Eğer bak ya söylersin ya da canını alırım ona göre.
Aa, tamam abi tamam. Vallahi ben kız polisi falan da sevmiyorum bundan sonra.
Aferin aferin. Tamamdır. Şimdi ben gidiyorum ve Gürol'u çağıracağım, tamam mı? Bak eğer bir yanlışını görürsem Soda kanka halledersin değil mi?
Sıkıntı yok kardeş. O bizim işimiz. Azraillik. <laughs> Benim ikinci mesleğim can alıcı. Hadi bakalım kardeş. Git getir Gürol'u bakalım buraya.
Tamamdır hadi bakalım. Gürol'u bir getiriyorum buraya. Merak etme kız polis. Barışacaksınız tekrardan. Tekrardan haline kavuşacaksın, tamam mı? <laughs> Tamam Arda, çok teşekkür ederim sana. Önemli değil. Bak eğer bak bir daha sen aldatırsan, eğer bir şey olursa vallahi bu sefer ben seni öldürürüm. Diyor musun beni? Ben tamam tamam bir daha yapmayacağım, söz veriyorum.
Tamamdır, hadi bakalım. Şimdi gidelim Gürol'u çağıralım. Hadi bakalım. İnşallah barışacaklar arkadaşlar tekrardan. Tekrardan aile birleşecek, merak etmeyin. Hadi bakalım şöyle. Tak tak tak. Kardeşim kapıyı açar mısın?
Ah Arda sen misin?
Evet kardeşim, kapıyı aç kapıyı.
Ah tamam açtım kanka gel.
Heh, kardeşim sana söylemem gereken bir şey var.
Aa ne oldu Arda, önemli bir şey mi?
Evet kardeşim, çok önemli bir şey hem de. Aşırı önemli bir şey.
<laughs> Haydi abi.
Allah Allah, oğlum bu çocuk neden ağlıyor ya?
Aman boş ver kanka ya, boş yere ağlıyor işte, Allah Allah.
Hayır ben boş yere ağlamıyorum. Ben annemi istiyorum Haydi abi. Annemi tekrardan istiyorum.
Tamamdır, merak etme Alper, merak etme. Kardeşim Gürol hadi gel gidiyoruz kanka.
Oğlum ne gidiyorsun, saçmalama ya, Allah Allah, nereye gidiyoruz kanka?
Kardeşim hadi gel, sen beni takip et. Bak sana çok güzel şeyler açıklayacağım var ya. Hem de duyunca çok olacaksın, biliyor musun?
Nasıl ya? Nasıl şok olacağım kanka?
Bak kardeşim gel gel gel. Bak burada kimler var?
Lan bir dakika. Lan bu Berkecan değil mi oğlum? Oğlum bunun burada ne işi var? Kardeşim sen ne saçmalıyorsun ya? Lan sizin burada ne işiniz var lan? Kız polis çabuk çık git evimden, tamam mı?
Ay bir dakika Gürol, lütfen beni dinle. Ya kardeşim bir sakin ol ya, bir dinle kanka.
Oğlum ne oluyor burada? Adamın kafasına silahla yatmışsınız. Ne oluyor kanka burada ya? Bak Arda kardeşim ne iş çeviriyorsun ama derhal bunlar buradan gitmesini istiyorum, tamam mı?
Ya oğlum bir sakinleş, bir sakinleş. Bak sana her şeyi anlatacağım şimdi, merak etme sen kanka.
Bakalım Arda. Söyle kardeşim neymiş o?
Bak şimdi kardeşim anlatsın bakalım. Lan Berkecan hadi anlatsana.
Ne bakıyorsun la bana, ne bakıyorsun oğlum, hadi anlatsana adama.
Ee, abi ilk öncelikle senden özür dilerim.
Lan benden sen niye özür diliyorsun lan? Hangi yüzle buraya gelirsiniz lan? Hangi yüzle gelirsin buraya kız polis? Ben senden ayrıldım artık, tamam mı? Seni terk ettim. Seni istemiyorum.
Ama Gürol bak beni dinle lütfen.
Hayır size falan dinlemiyorum. Burada ne saçmalıklar dönüyor ya?
Ya kardeşim şunu dinlesin artık oğlum ya.
Üf e, tamam tamam hadi dinliyorum Berkecan. Ne oldu söyle bakalım.
Ee, Gürol ben kız polise iksir içirdim.
Ne? Kız polisi sen e, iksir mi içirdin?
Evet, kız polise ben iksir içirdim.
Hadi la anlat anlat, devamını anlat gerizekalı.
Ee, tamam tamam anlatıyorum ya. Ben kız polise iksir içirdim. Normalde kız polis çocuğunu vurmayacaktı. Ee, ondan sonra...
Hadi hızlı hadi, kekeleme kekeleme.
Tamam Sado sakin ol kanka. E sonra Berkecan?
Ee, şey abi ondan sonra işte kız polisi çocuğunu vurdu ve sizi terk etmek istedi. Normalde ben kız polisi kaçırmıştım en başta. Sonra ona iksir içirdim. Ondan sonra iksir içtikten sonra o da delirdi ve sonra sizi vuracaktı abi.
La oğlum bak bir daha bana bakarsan vallahi kafanı indiririm ha.
Ee, tamam abi tamam. Ee, böyleydi abi, lütfen bana bir şey yapmayın lütfen.
Oğlum seni var ya geberteceğim lan. Geberteceğim seni vallahi.
Dur dur kardeşim bir şey yapma, sakın bir şey yapma.
Vallahi geberteceğim ya herifi ya. Peki kız polis sen nasıl kaçarsın ha? Nasıl seni kaçırabilir?
Bilmiyorum aşkım, yemin ediyorum ki ben market alışverişine gitmiştim. Sonra beni birisi seslendi ve sonra beni kaçırdılar aşkım vallahi. Beni uyuttu bu, kaçırdı bu hain kişi.
Ne? Seni kaçırdı demek ya. Ulan var ya dua et var ya.
Şu an var ya seni gebertmiştim var ya. Ah, neyse seni Allah'a havale ediyorum, tamam mı? Seni polislere vereceğim oğlum. Seni polislere vereceğim. Seni hapishanelerde süründüreceğim.
Yapma abi. Lütfen yapma, lütfen yapma.
Aa kardeş ya bırak polisi. Biz bunun cezasını kesek ne diyorsun ha? Bunun kafayı indireyim ben en iyisi.
Yok yok merak etme, ben bunu bir polise vereceğim, tamam mı? Neyse tamamdır o zaman. Anlattığına göre doğruysa her şey tamamdır.
Peki aşkım, biz barışacak mıyız ha? Ne diyorsun aşkım, barışacak mıyız?
Vallahi bilmiyorum kız polis. Onu izleyiciler karar verecek, tamam mı? O yüzden diğer bölümde bilmiyorum ya barışırız ya da barışmayız. O yüzden izleyiciler karar verecek. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın bakalım. Sizce barışalım mı yoksa barışmayalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp açacağım. Eğer arkadaşlar barış diyenler varsa bir yazsın. Barışma diyenler varsa iki yazsın. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınıza kalp açacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, diğer bölümü bekleyin. O zaman Çalışkan burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı. Solda veya da sağda çıkan videolardan eğer birisi tıklarsınız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekranda çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Solda veya da sağda çıkanlardan eğer birisi tıklarsanız dostum inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.